Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kanalımızın ilk videosu. Bu kanalda neler olacağından bahsedeyim öncelikle. Bu kanalda bunun gibi güzel kitapları, eski kitapları yayınlayacağız, inceleyeceğiz, beraber bakacağız. Kısa süreli videolarımız olacak. İlk kitabımız Seth Godin'ın Bütün Pazarlamacılar Yalancıdır isimli kitabı olacak. Seth Godin'ı belki dünyanın en çok satan kitaplarından Morinek'ten de tanıyabilirsiniz. Onun yazarı da Seth Godin'dır. Kitabın ön yüzüne baktığımızda yalancıdır dediği için burada uzanmış bir burun var. Ve bir söz var burada arkadaşlar. Şu şekilde şurada yazan. Güvenilmez dünyada güvenilir hikayeler anlatmanın gücü. Anlatmanın gücü yazıyor. Yalnız kitabın adı bütün pazarlamacılar yalancıdır. Arkasında ise şurada yazan şey pazarlamacılar aslında yalancı değildir yazıyor. Bütün pazarlamacılar bu kitabı yani okumalı. Çünkü güzel bir kitap. Pazarlama ile ilgili güzel şeyler veriyor. Burada mesela şuradaki kitabı açtığımızda şöyle söz var burada. Hikayeni inanma eğiliminde onlara anlat. Pazarlama güçlüdür. Onu akıllıca kullan, yalanı yaşa. Pazarlamacılar yani burada pazarlamacılar hikaye yazmalıdır diyor. İyi pazarlamacılar hikaye yazar. Kitaptan bir sayfa açalım şu şekilde. Bir sayfayı beraber okuyalım. Üçüncü adım hikaye ilk izlenimler başlatır. İşte hepinizin bildiği şey hemen hemen her önemli satın alma kararı birdenbire alınır. Bu bir çırpıda alınan kararlar yaptığımız her şeyi etkiler ve daha sonra da kendimizi savunmak için çaba harcar dururuz. Bir hikaye anlatmak için çok zaman gerekmez. Beynin çalışması ile ilgili bölümde de gördüğümüz gibi insanlar bir hikaye olmadan iş yapmazlar. İnsan kendisine sunulan her gerçeği doğru bir şekilde ayırt etme becerisinden yoksundur. Tüketiciler bunun yerine neler olup bittiğini konusunda önce bir teori uydururlar. Sonra da bu teoriyi iyileştirmek için büyük çaba gösterirler. Şaşırtıcı olan bu hikayelerin ne kadar da çabuk uydurulduğudur. İnsanlar bir perakendeci ya da bir satış sorumlusu bir kitap kapağı ya da bir televizyon şovu hakkında saniyeler içinde karar verilir. İşi bir başkası şahsı değerlendirmeye gelince süreç daha sancılı bir hal alır. Şu resme bir bakın. Bu şekilde de alta resim vermiş arkadaşlar. Yani pazarlama ile ilgili çok fazla bilgi veriyor içinde kitabın. Pazarlamacıların dediğim gibi kesinlikle okuması gereken bir kitap. Yazarı da çok iyi biri. Bu şekilde güzel bir kitap. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Yorumlardan istediğiniz kitapları aşağıya yazarsanız inceleriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.